Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına tekrardan hoş geldiniz. Dik üçgende test 2'ye geldik. Vakit kaybetmeden gel senle testimizi inceleyelim. Test 2'de bizi yine klasik sorular karşılıyor ve toplamda gördüğünüz üzere 11 tane soruyu bugün seninle beraber çözeceğiz. Hazırsan birinci sorumuz ekranımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruda Öklit bağlantısı var. Öklit bağlantısı bana ne diyor? Eğer sen 90'dan gelip 90'a gidiyorsan, yani 90 iniyorsan Öklit bağlantısı gereği burası x ve burası 8 ise 8 çarpı x'in cevabı nereye eşit oluyor? 4 kök 2'nin karesine eşit oluyor. 4 kök 2'nin karesi kaç? 16 çarpı 2'den 32'ye eşit. X'in cevabını biz buradan kaç olarak bulabiliyoruz? 4 olarak bulabiliyoruz ve Ceyhan şıkkını işaretleyebiliyoruz. Öklit bağıntısı için ters öklit gibi tanımlar da mevcut. Onlara da bakalım. X'i biz 4 bulduk mesela. Örnek veriyorum. AB'yi bulmak isteseydik AB'nin cevabı nasıldı? Tabii ki de Pisagor bağıntısından bulabilirdik ama Öklit'ten bulmak isteseydik şöyle yapacaktık. Ben buraya A dediğim zaman A'nın karesinin cevabı ilk başta AH'a kadar olan kısım, yani 4 çarpı tamamı. Tamamı ne kadar? 12. Yani biz buradan A karenin cevabını 48 bulurduk. Onun da cevabı 4 kök 3'e eşit olurdu. Ayrıyeten buraya B dediğinde B karenin cevabı bu sefer ne yapacağız? Tersten gideceğiz. 8 çarpı tamamı. 8 çarpı 12 diyecektik. B karenin cevabı 96 gelecekti ve B'nin cevabı buradan 4 kök 6 gelecekti. Bu tarz çözümler yapacağız bu testte. Birinci soru bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum ikinci soruya. Birinci soruda öğrendiğimizi ikinci soruda uygulama vakti. Ne var? 90 var. 90'dan 90'a inmişim. 4'üm var, 9'um var. 4 çarpı 9'dan benim cevabım kaç gelecek? 36. 36 kimin karesiydi hocam? 6'nın karesi. Dolayısıyla buraya 6 ve buraya da 6 diyebilirim. Şimdi burası 12, burası 9. Dik üçgen var. 9, 12 deyince akla kim gelir? 15 gelir. 9, 12, 15 üçgeni Ceyhan şıkkıyla ikinci soruyu kapattık. Geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Dikten dik inme. Nedir bu? Öklit'tir. Öklit bana neyi söylüyordu? Dikten dik inerse dik inen yüksekliğin karesi bu iki kenarın çarpımına eşit oluyor. Güzel. Hocam ben buraya B diyeyim, buraya A, buraya da A diyeyim. 2A çarpı B'nin sonucu buradan 36 gelsin. Şimdi aynı Öklit'in farklısını da buradan yapalım. 3 kök 6'nın karesi 9 kere 6 54 eşittir dedim. A çarpı A artı neye eşit olmuş oldu? B'ye eşit olmuş oldu. Benden B'de isteniliyor. Yani B artı 2A isteniliyor. Şimdi hocam bu güzel kardeşimi açarsam A kare artı AB'nin sonucu 54. Bak buradan da AB'nin sonucunu biz ne bulabiliyoruz aslında? 18 bulabiliyoruz değil mi? Eğer AB'nin sonucu 18 ise 18 karşıya attım. A karenin sonucu 36. A'nın sonucu ne geldi? 6 geldi. A 6 ise B'nin sonucu ne olacak? Sonuçta A ile B'nin çarpımı 18'di. B'nin sonucunda 3 bulabilirim. Geldim buraya 3 dedim.
Bunlara da 6 6 dedim. Benden BD uzunluğu isteniliyordu. Hocam 12 ile 3'ü sana zahmet toplayıver. Buradan da cevabım 15 gelsin. Geçiyorum 4. soruma. 4. soruyu çözmeden önce ufak bir ispat yapacağız. Sonra soruyu çözeceğiz. İspatımız şu olacak. Muhteşem üçlü diye bir şeyi mutlaka duymuşsundur. Duymadıysan da ben sana hemen öğreteyim. Eğer senin 90 derecen varsa ABC üçgeni olsun. ABC üçgeninde A tabanından BC kenarına indiğim zaman BC kenarını eğer iki eşit parçaya ayırdıysam A'dan indirdim. Buraya da H diyelim. AH uzunluğu bu parçalara eşittir. Yani burada eşit oluyor. Bu muhteşem üçlü. Neden eşit olduğuna bakalım. İlk başta eşit olmasın. Yani buradaki AH uzunluğunun ne kadar olduğunu bilmeyelim, tamam mı? Hemen burada ufak bir ispata gideceğim. İspatım da şu olacak. Diyeceğim ki orta taban çekelim. Orta taban çektiğim zaman orta taban neydi? Buraya paralel olmalıydı. İlk önemli bilgim paralel olması. Dedim ki eğer paralelse burası 90 ve burası da 90 olması gerekir mi? Gerekir. Ayrıyeten madem orta tabanım var, bu iki kenarın da birbirlerine eşit olması gerekir mi? Hocam evet gerekir. Dolayısıyla bak Pisagor bağıntısıyla da ispatlayabilirim. Ama hiç gerek yok aslında. Daki direkt ispat burada. Nasıl daki hocam? Üçgende bir diklik bir de kenarortay varsa ne vardı? Daki vardı. Yani ikizkenar. Dolayısıyla bu kenarında bunlara eşit olması beklenir. Bu birinci ispat. İkinci ispat için ayırdığım parçalara AA desem, buraya da B kadar desem, A kare artı B kare ne oldu? Ben buraya C dersem C kare eşit oldu. Tekrar buradan bir öklit daha yaparsam tekrar C kare bulurum. Dolayısıyla burası yine eşit olmuş oldu. Şu an ben sana muhteşem üçlü ispatladım. Muhteşem üçlü sayesinde de bu sorunun çözümüne geçeceğiz. Soruya geldim. Burada 90'ım var. 90'dan inmiş iki tane eşit parçaya ayırmış. Dolayısıyla ayırdığı parçaya eşit olmak zorunda. Nasıl yani hocam? Burası eğer 10 birim kadarsa burası da 10 birim kadar, burası da 10 birim kadar olmak zorunda. Bu benim ilk bilgimdi. Ve hemen sonrasında bu 90'ı buraya taşıdığımda 6'm var, 10'um var. İlk aklıma gelen özel üçgen kim? 6, 8, 10. Dolayısıyla buraya 8 diyebilirim. 8'i dedikten sonra ne yapacağız hocam? Hemen senle şuradaki üçgene bir odaklanalım, olur mu? Bu üçgende 90'dan inmiş 4 var. Bir kenarı 8, bir kenarı x. Neydi formülü? 4'ün karesi 16. Nereye eşit? 8 çarpı x'e eşit. X'in de cevabını buradan 2 buluruz. Bak Bursa şıkkında tertemiz soruyu çözmüş olduk. 4. soru bizle beraberdi. Geçiyoruz 5. soruya. 5. soruya geldik şimdi. 5. soruda daha yeni, pardon, 1. soruda öğrettiğim bir teknik vardı. Öklit teoremini biz 90'dan 90'a indiği zaman yapabiliyorduk ve bir de ters öklit vardı. Ters öklit bize ne diyordu? Birinci soruda öğretmiştim. 6'nın karesi yani 36 x çarpı tamamı yani x çarpı x artı 5'e eşitti. Buradan hemen bir x'e değer düşünelim. Hangi değeri verirsem acaba 36 olur? 36 dediğim şey 4 çarpı 9'du. Acaba x'e 4 versem sağlayacak mı? Burayı 4 verdiğimde 4 oldu. Burası da 9 oldu. 4 çarpı 9'dan 36'yı elde etmiş oldum. X'in cevabı buradan 4 geldi. 5. soru bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum 6. soruya. 6. soruya geldik şimdi. 6. soruda ben normalde üçgende alandan çözerim bu soruyu. Üçgende alanı bilmediğimiz için ilk başta üçgende alanından çözeceğim. Sonra üçgende alan bilmiyorum hocam diyenler için de Normal çözüme gideceğim. Üçgende alandan şu şekilde çözeceğim. Bir üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunuyor. Yeri geldiği zaman onu da ispatlarız. Ben tabanı 5, yüksekliği 10 da kabul edebilirim. Tabanı BC, yüksekliği AH olarak da kabul edebilirim. Doğru muyum? Hocam doğrusun. Tamam. Şimdi ben buraya 5 desem, burası da 10'sa, burada bir Pisagor bağıntısı yapsam burası ne kadar olacak? Tam olarak buradan bahsediyorum. 5 kök 5 kadar olacak. Bu tarz şeyleri biraz bilmek önemlidir bu arada. Yani belki göstermişimdir ama tekrar göstereyim. Eğer burası A, burası 2A ise buranın A kök 5 olmasını beklerim. Bak bu çok önemli, tamam mı? Pisagor'dan ispatlayabilirsin. Gel ispatlayalım ya. İspatlayabilirsin deyip durmayın. 25 artı 100 ne oldu? 125 oldu. 125 nedir? 5 kök 5'tir. Tamam, bir sorun yok. İlk başta ne dedik? Alandan çözeceğiz dedik. Burası 5, burası da 10 sa 5 çarpı 10 bölü 2 üçgenin alanını verir. Ayrıyeten tabanım 5 kök 5, yüksekliğim AH ise 5 kök 5 çarpı AH bölü 2 de tekrardan üçgenin alanını verir. Bölü 2'leri götürdüğüm zaman, 5'leri götürdüğüm zaman AH dediğim güzel kardeşim ne olması gerekir? 10 bölü kök 5 olması gerekir. 10 bölü kök 5. Ne yaptım? Hemen payda eşitledim. 10 kök 5 bölü 5. Şöyle göstereyim. Bunlar gittiği zaman cevap ne geldi? 2 kök 5 geldi. Tamam. AH neymiş? 2 kök 5'miş. BC neydi? 5 kök 5'ti. O zaman 5 kök 5 bölü 2 kök 5'ten bunlar gittiği zaman 5 bölü 2 benim cevabım olur. Bu birinci yolumdu. Gelelim ikinci yola. İkinci yol nasıl bir çözüm olacak? İkinci yolda Öklit bağıntısından bir çözüm yapacağız, tamam mı? İlla bildiklerimizden çözeceğiz. Daha üçgen alanı bilmiyoruz. Ben BH kısmına A kadar dersem burayı daha yeni 5 kök 5 bulmuştuk zaten. BC bizim elimizde vardı. Ters Öklit ne diyordu bana? 5'in karesi. 5'in karesi kaç? 25. Nereye eşit? A çarpı tamamı. Tamamı ne kadar? 5 kök 5. Aman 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 lütfen buraya A artı 5 kök 5 filan yazma. Tamam, bak bu çok önemli. Ne yazacağım hocam? 5 kök 5. Niye tamamı? Bak A çarpı tamamı. O yüzden 5 kök 5 yazmalıyım. Geldim buraya 5 kök 5'i yazdım hocam. Bunlar gitti hocam. Buradan A'nın cevabını kök 5'e eşit buldum. A'nın cevabı eğer kök 5'e eşitse burası da kök 20'ye eşittir. Kök 20 de zaten nereye eşitti? 2 kök 5'e. Tekrardan yapalım. BC 5 kök 5'ti. Aşağıda da 2 kök 5'im var. Kök 5'ler birbirlerini götürdüğünde 5 bölü 2 oldu. 6. soru Edirne'ydi. Geçiyorum 7. soruya. 7. soruda şık bir soru var karşımızda. BAC'nin dik bir üçgen olduğundan bahsediyor. Bak eşitlikler havada uçuşuyor. Ne kadar fazla eşitlik var. Onları kullanacağız. O yüzden varlar. Hocam bunlar 3 tane eşitlik. 3 tane eşitlik gördüm. Aklıma muhteşem üçlü geldi. O zaman sen yap muhteşem üçlüyü. İlla adamın mı yapması lazım? Ama hocam üçgen yok. Çek üçgeni. Üçgeni sen oluştur. Bak ne yaptım? Çektim buradan. Tamam mı? Ne oldu buradaki parça? Bir tane üçgen oldu hocam. Hocam o zaman ben buraya 90 diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirsin. Tamam mı? Hocam ispatla o zaman bana. Gel ispatlayalım. Buraya alfa, buraya alfa desem. Buraya beta, buraya da beta desem.
2 alfa artı 2 beta kaç? 180 derece. Alfa artı beta ne kadar? 90 derece. Bak sağlamış olduk muhteşem üçlüyü, tamam mı? Bir sıkıntım yok. Geldim buraya 90'ımı dedim. 90 dedikten sonra muhteşem üçlü vardı. Buraya da 90'ı kaydırabilir misin? Kaydırabilirsin. Sonuçta 180 yapacak toplamı. Geldim odaklanmanı istediğim yere. Odaklanmanı istediğim yer tam olarak bu üçgen. Bak fark ettin mi bu üçgeni? Yaklaşayım seninle. 90'dan gelmiş, 90'dan gelmiş, iki eşit parçaya ayırmış. Neydi olay? Ayırdığı parçalara eşitti. Dolayısıyla ben buraya 3 ve buraya da 3 diyebiliyorum. Şimdi benim x'e gitmem lazım. X'e nasıl gideceğim? 90'dan 90'a inmedim mi ben? O zaman bir ters öklitte bu soruyu çözerim. Burası kaç? 6. 6'nın karesi 36. Neydi? 2 çarpı tamamı. 2 çarpı 2 artı x dedim. Geldim burayı 18 dedim. 2 artı x eşittir 18 ise x'in cevabı buradan 16 gelir. Adana şıkkıyla 7'yi bitiririz. Geçiyorum 8. soruya. 8. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen 12 adet birim kareden oluşan ABC dikdörtgeninde x nedir diyor. Ne yazıyor hocam burada? Birim kare. Bak unutma, bunlar çok önemli detaylar. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 dedin. Burası 3 geldi. Burası 4 geldi. Dolayısıyla biraz kalın bir kalem alalım. Şu gördüğüm kısım kaç birim gelecek hocam? Hocam 5 birim gelecek. Doğru muyum? 3, 4, 5 üçgeni var. Çünkü dikdörtgenin bu kenarı dik olması lazım. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız hocam? Daha yeni üçgende alan anlatmıştık zaten. Üçgende alandan gidebiliriz. Yani nasıl gideceğiz? Buradaki üçgenin alanını bulmak için ben 3 ile 4'ü çarpıp 2'ye bölebilir miyim? Bu benim birinci ihtimalim. Bu bana üçgenin alanını verir. Ya da ben tabanı AC olarak belirlersem, yükseklikte x olursa x çarpı 5 bölü 2 diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu ikiler birbirlerini götürdüğü zaman 12'nin cevabı 5x, 10x'in cevabı buradan ne gelecek? 24. X'in de cevabı tertemiz bir 2,4 gelecek. Ceyhan şıkkıyla 8 sorunun fişini çekmiş olacağız. Geçiyorum 9. soruya. 9. soruya geldik şimdi. 9. soruda bizi ne bekliyor? Gel seninle beraber bakalım. Öncelikle 90'lar havada uçuşuyor. 90'dan dikilmeler havada uçuşuyor. Sabahtan beridir de öklit yapıyoruz. Yapa yapa öğrettik diye düşünüyorum. Öklit bağıntısıyla çözeceğimiz bir soru var muhtemel. Hocam nasıl çözeceğiz? Bak ne yapalım biliyor musun? Bilmediğimiz şeyler var mı acaba? Burada verilmiş. Bu dik var. Gözüküyor. Bu da gözüküyor. Bu da gözüküyor ama BD'nin DC eşit olduğunu yeni gördüm. Yani şu güzel kardeşlerim, bu güzel kardeşlerim birbirlerine eşitlermiş. Tamam. Öklit bağıntısında ters öklit kullanacağım büyük ihtimalle. Çünkü buradakilere ihtiyacım yok. Ters öklitten çözeceğim bu soruyu. Geldim. Senle beraber buraya A, buraya da B dersem burası ne kadar olur? A artı B olur. İlk başta büyük öklite bakalım. Hocam büyük öklit ne ya? 90'dan 90'a inmiş. Ters öklit yapacağım. 6 kök 2'nin karesi kaç? 72. Nereye eşit? Hemen göstereyim. A çarpı tamamı. A çarpı tamamı ne kadar? 2A artı 2B'ye eşit geldi. Hemen burayı iki parantezine alsam, iki parantezinde A artı B, ikiler birbirlerini götürdüğü zaman A çarpı A artı B'nin cevabı kaça eşitmiş? Hocam 36'ya eşitmiş. Tamam, bu dursun elimde. Şu bilgiyi Kullanacağım büyük ihtimalle. Geldim buradaki üçgen için bir Pisagor bağıntısı daha yapıyorum. Yaptım Pisagor bağıntısını. X'in karesi ters öklit. Pisagor diyorum, öklit yapacağım. Ters öklit. X karenin cevabı A çarpı tamamı. A çarpı A artı B. E sen de aynı burada ne bulmuştun? Bak bakalım. 36 bulmuştun. Yani buranın cevabı 36'ymış. O zaman x'in cevabı buradan ne gelir? 6 gelir. 9. soru bizim için böyleydi. Geçiyorum 10. soruya. 10. sorumuzla devam ediyoruz. Ardışık çizgiler arasındaki uzaklıkları birbirlerine eşit olan bir sayfa üzerinde 3 tane özdeş gönye yerleştirilmiştir diyor. Bak şu önemli bence. Bu çizgilerin uzunlukları eşitse burada 2 tane çizgi görüyorum. Dolayısıyla ben bir tanesinin hocam 4 olduğunu, 4'ü ne güzel yazdık öyle. 4 olduğunu anlayabilirim. Şimdi bak x'i bulmak için şuradaki uzunluğa ihtiyacım var ama onu nasıl bulacağız birazdan öğreniriz. Şekil 1 ve şekil 2'de gönyelerin tüm köşeleri çizgiler üzerinde olup diyor. Bu önemli bir bilgi bence. Şekil 3'te gönyenin köşelerinden ikisi çizgiler üzerindedir. Yani şunlar çizgiler üzerinde olduğunu söylüyor. Şekil 2'de verilen uzunluğa göre şekil 3'teki x uzunluğu kaç santim olduğunu soruyor. Şimdi hocam öncelikle gel buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 4'ten şu gördüğüm uzunluk ne kadar? Hocam 20 kadar. Tamam. Yani benim uzun kenar diye bahsettiğim kenarın 20 birim olduğunu öğrendim. Yani 20 santim olduğunu öğrendim. Hocam şu gördüğüm kenar, bak hemen şuradan göstereyim ben sana. 1, 2, 3 tane. Yani 3 kere 4'ten burası ne kadarmış? 12. Yani ben şuradan 90'ı gelip buraya uzatırsam burası ne kadarmış gençler? 12 kadar. Çünkü hipotenüsler neredeydi? Aşağıdaydı değil mi? 90'ları bu şekilde gösterebilirim. Hocam 12, 20'yi gördüm, bir heyecanlandım. Özel üçgen biliyorum. 12 kaç 20 var hocam bilmiyorum ben. Bilmeyen arkadaşlar için 12, 16, 20 de onu nasıl bulabiliriz? Mesela 12'ye 20 deriz hemen. Hemen bir 4'e bölelim 3, 4'e bölelim 5, 3, 5 bu kesin bilmen gereken bir şey. 3, 4, 5 tekrar 4'le çarparsan 16 olduğunu görürsün. Yani şurası 16 kadarmış. Hocam dikten dik inme durumu varsa orada öklit vardır dediğini duyar gibiyim. 12'nin karesi 144, 16 ile kaçı çarptığında 144 olur? Hocam 9'u, o zaman geldim bak buraya 9'umu dedim. Hocam şimdi burası 25 yaptı, burası 20 yaptı. Bir özel üçgen daha 20 25 ne olabilir? 3 4 5'in yine bir katı. 15 20 25, yani şuradaki kısa kenarım ne kadarmış? 15 kadarmış. Hocam x'i bulmak için nasıl bir çare bulacağız? Güzel kardeşimize bir bakalım. 1 2 3 4 5. Tamam, ne kadar? 5 kere 4'ten 20 kadar. Hocam şu gördüğüm kenarı sen daha yeni 15 kadar buldun. Buraya kadar 15 ise x denilen yer 20 olması için geriye kalan 5 kadar olur. Yani Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor olur. Geçelim diğer sorumuza.
11. soruyla bu teste artık veda ediyoruz. Gel bakalım okuyalım sorumuzu. Şekil 1'de balon bağlı bulunduğu AB ipini zemine dikey olarak yukarı doğru çektiğinde birer uçları zemindeki C ve D noktalarına sabitlenmiş, uzunlukları 15 birim ve 20 birim olan BC BD ipleri yukarı doğru çekiyor. Bu durumda BC BD'ye dik oluyormuş. Tamam. Hocam 15 20'yi gördüm, hemen 25'i yazalım. E gel yazalım madem. Yazdıktan sonra okuyalım. Şekil 2'deki gibi C noktasında ip yerinden sökülünce, bak ip ne olmuş? Yerinden sökülmüş. Balonla zemin arasındaki ip A üssü D konumuna gelerek zemine dik oluyor diyor. Bak patlayan ip kim? Burası. Burası patladı ama burası halen aynı ip değil mi? Bir sıkıntımız yok. Devam edelim. Şekil 1'de A noktasının zemine en kısa uzaklığı CD'nin uzunluğuna eşitmiş. Ha. Neyi bulacağım ben buradan? AB uzunluğunun ne kadar olduğunu bulacağım. Hocam burayı nereden biliyorsun? E burayı da şimdi bulacağız zaten. Ne dedik? Üçgende alan değişmez dedik. Burası 15, burası 20 ise 15 ile ben 20'yi çarpıp 2'ye böldüğüm zaman nereye eşit olur? H desem buraya. H ile 25'i çarpıp 2'ye bölmeme eşit olur. Şimdi gerekli işlemleri yapalım. Bu ikiler birbirlerini götürsünler. Burası 4, burası 3. H'ın cevabı 12 geldi. H'ın cevabı eğer 12 eşitse sil burayı. Gel buraya 12 yaz. Sen buraya 12 yazdıktan sonra ne demişti? A noktasının zemine en kısa uzaklığı CD'ye eşit. Yani 25'e eşit. Dolayısıyla burası 13 santim kadar oldu. AB değişir mi? Değişmez. Burası tekrardan kaç santim? 13 santim. Benden A üstü D'yi istiyor. BD uzunluğu da değişmeyecek. Burası da 20 santim kadar. Bu ikiliyi topladığım zaman 33 santim geldi. Deniz şıkkında tertemiz bizleri bekliyor. Test 2 bizim için bu şekildeydi. Test 3'te görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.